Hepinize selam dostlar. Bir önceki videomuzda değişken nedir? Veri türleri nelerdir değişkenleri tanımlanan? Ve bu veri türlerini nasıl ekrana yazdıracağımızı ve ekrana yazdırma komutlarını öğrendik. Bu videomuzda nasıl kullanıcıdan veri alınır göreceğiz ve if else'lere giriş yapacağız. O zaman hızlıdan bir başlayalım beraber. Şimdi arkadaşlar ilk başta şunu bir anlayalım. Int a demiştik bir önceki videomuzda. Böyle bir değişken tanımlamıştık integer değerinde, tam sayı değerinde ve bunun değerine 10 vermiştik. Şimdi biz bunu kendimiz girdik arkadaşlar. Bunu bilgisayar kendi görüyor. Ama biz bunu kullanıcıdan nasıl alırız veri olarak? Biz bunu girmeyeceğiz. Bu 10'u kullanıcıya gireceğiz. Bu komutu öğreneceğiz bugün nasıl yazıldığını. Şimdi ilk başta bir console write line'ımızı yazdık buraya. Bir sayı giriniz dedik iki tırnak içine. Ve nokta virgüle kapattık işlemimizi bitirdiğimiz için. Şimdi bir değişken tanımlayalım. Yine a olsun. A'dan devam edelim. A değişkenimizi tanımladık ve veri türünü belirledik. Integer olacağız dedik. Tamam, her şey buraya kadar güzel. Şimdi normalde arkadaşlar şöyle console readline'la, readline komutuyla bunu tanımlıyoruz. Burada hata vermesinin sebebini açıklayacağım. Console writeLine'ın default değeri string'tir arkadaşlar. Biz bunu fark ettiyseniz şimdi birazdan hata düzelecek. String yaptığımız zaman fark ettiyseniz hata düzeldi. Bunu default console writeLine'ın default döndüren değeri string'tir arkadaşlar. Biz bunu string olarak tanımladığımız zaman bir değişken olarak veri türünü bu hata vermez. Ama biz bunu o zaman dediğinizi duyar gibiyim. Nasıl integer değerde tanımlayacağız? Şöyle biz bunun değerini değiştirebiliyoruz convertleyerek. Convert komutunu kullanarak convert to int 32 bloğuna alırsak bunu, şurada bir t'yi unutmuşum. Şurada t de büyük olacak ve fark ettiyseniz hata düzeldi. Şimdi burada ne yaptık? Console writeLine'in türünü convertleyerek, değiştirerek int 32 yaptık. Yani integer değeri çevirdik bunu. Kısacası. Şimdi kullanıcıdan sayı değeri alabiliyoruz. Başlatalım. Bir sayı giriniz diyor. 10 dedim ve program bitti. Peki biz bunu nasıl yazdıracağız? Şöyle console writeLine a sayısının değeri ve a'yı tanımladık. Tabii ki burada nokta virgülümüzü de unutmayalım. Tekrardan başlatalım. 10 dedik ve a sayısının değeri 10 olarak geldi. Öncekinden farkı biz kullanıcıdan alıyoruz bu a sayısının değerini. Önceki biz kendimiz değer vermiştik ve onu yazdırmıştık. Şimdi kullanıcıdan aldık bu değeri. Şimdi kullanıcıdan veri ve değer almayı gösterdik. Bunu istediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela biz bunu double yapabiliriz. Ve biz bunu to Tabii şöyle to double olarak çevirdiğimiz zaman ekrana yazdırabiliyoruz. Bunu istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Mesela string yaptığınız zaman tabii ki önceden söylediğim gibi bunu silmeniz gerekiyor şuradan. Çünkü default değeri string olduğunu söylemiştim zaten. Bakın buraya string bir değer girelim mesela. Merhaba diyelim. Ve bunu tabii ki görmek istersiniz. Hızlıca şunu da şöyle yapalım. Değeri diyelim. Ve A değerini çağıralım. Bakın merhaba yazdığım zaman merhabayı ekrana yazdırmış olduk. Bunu istediğiniz veri türü, öğrettiğim veri türleriyle siz örnek olarak kendiniz Visual Studio 2022'de kendiniz yapabilirsiniz. Şimdi if else'e geçeceğiz demiştim. Nedir bu if else? If else arkadaşlar, if eğer, yani İngilizce'de eğer demek, bir parantez bloğuyla şöyle bir komut şeyle çalışıyor. Hemen bir yazayım onu sizle beraber. Şu şekil bir şeyle çalışıyor arkadaşlar. Bir komut dizisiyle çalışıyor. Buraya şartımızı yazıyoruz. Eğer bu şartımız gerçekleşmezse ise, else ise bu şart gerçekleşmezse bu komut bloğunu çalıştır diyoruz. Eğer gerçekleşirse bu komut bloğunu çalıştır. Şöyle bir örnek vereyim. Yani arkadaşlar 5 4'ten büyüktür değil mi? Bu doğru bir işlem değil mi? Yani bu 5 4'ten büyüktür. Şimdi biz bunu if else'in içerisine yazalım. 5 4'ten büyük. Tamam. Her şey güzel buraya kadar. Sonra buraya diyelim ki eğer 5 4'ten büyük ise doğru çalışsın. Eğer değil ise yanlış komut bloğumuz çalışsın arkadaşlar. Şimdi 5 4'ten büyük. Bunu hepimiz biliyoruz. Sizce ne çalışacak? Tabii ki de console writeLine doğru çalışacak arkadaşlar. Çalıştıralım. Bakın doğru geldi. Peki biz buraya böyle bir şey yapsaydık nasıl, hangisi çalışacaktı? Tabii ki de yanlış çalışacaktı arkadaşlar. İlk videoda gösterdiğim bool değişkeni vardı arkadaşlar. Bool değişkenini sonradan anlatacağımı söylemiştim. Aynı mantıkla çalışıyor arkadaşlar. Burada fark ettiyseniz burada true değer döndürüyor. Yani doğru bir işlem olduğu için bu komut çalışıyor. Eğer yanlış olsaydı bu gördüğünüz üzere 4 5'ten büyük olamaz tabii ki de. False oluyor ve else çalışıyor arkadaşlar. Yanlış bloğumuz çalışıyor. Yine aynı mantık, yani bool gibi düşünebilirsiniz if else'i.
Ya if çalışıyor ya da else çalışıyor. Peki evet, şimdi if else örneklerimize geçelim arkadaşlar. Bir kullanıcı giriş modülü tasarlayalım basit bir şekilde. Bir kullanıcının adı olsun ve şifresi olsun ve bu şifre ve ad doğruysa girdiği kullanıcı programa giriş yapabilsin. Basit bir şey olacak zaten. Sadece if else kullanacağız arkadaşlar. Ve şu anki öğrendiğimiz bilgileri kullanarak nasıl bir şey oluşturabiliriz, size onu göstereceğim. Mesela console write line oluşturduk. Kullanıcı adınızı giriniz dedik. Sonra tabii ki bir kullanıcı adı tanımlamamız gerekiyor. Kullanıcı ad diyelim. Ve bunu integer'a tanımlıyoruz tabii ki de. Pardon arkadaşlar. Bunu string'e tanımlıyoruz. Ve bunu console write line'e tanımlıyoruz. Ve console sonra da bir şifre belirlemek için console write line şifrenizi giriniz. Bunu da integer değeri tanımlıyoruz. Bunu da şifre diyelim ve convert to int 32 diyerek console write line'ın içine yazalım. Ve sonra bir if else oluşturalım şimdi. If eğer kullanıcı adımız eşit eşit, yani kullanıcı adımız diyelim ki bu ne olsun? Ne olsun? Adınız olsun. Sonra arkadaşlar bu işaret and işareti ve işareti olacak. Aynı anda iki önergeyi check-up yaptırmak istediğinizde, yani mesela if else'in içerisinde iki tane şart tanımlamak istediğinizde, şartın doğruluğunu, yanlışlığını tanımlamak istediğinizde and kullanırsınız veya biri doğru veya biri yanlıştır, bunu tanımlamak istediğinizde de or kullanırsınız. Bu da or işaretidir. Bunu da bilin arkadaşlar. Kullanıyorsunuz çünkü. Genellikle program yazarken çok işimize yarıyor. Şimdi and'i tanımladık. Sonra şifre değişkenimizi de buraya tanımlayalım. Ve eşit eşit bu da 1, 2, 3 olsun. Sonra if else kod bloğumuzu girelim ve bunları girdiğimizde console write line programa giriş yapıldı yazsın bize ekrana. Eğer biz bunları yanlış girdiğimizde ise console write line Yanlış şifre veya kullanıcı adı girdiniz yazdırsın. Bakın, basit bir şey. Zaten kullanıcıdan veri almayı göstermiştim. If else'i de nasıl kullanacağımızı göstermiştim. Şimdi bunu çalıştıralım. Bakın, kullanıcı adınızı şuraya alayım. Kod bloğumuzu da görün. Kullanıcı adımıza girelim. Kullanıcı adımızı adınız yapmıştık. Şimdi şifremizi girmemizi istiyor. 1 2 3 yaptı ve programa giriş yapıldı. Geldi arkadaşlar. Doğru şeyleri yazdığımız için if bloğu çalıştı. Peki eğer yanlış bir şey yazsaydık neler olacaktı? Buraya diyelim ki Ahmet yazalım. Tamam mı? Buraya da 1 2 3 yazalım. Şifreyi yanlış girmedik ama Ahmet yanlış girdik. Kullanıcı adımızı. Yanlış şifre veya kullanıcı adı girdiniz. Çalıştı fark ettiyseniz else olduğu için. Bu böyle bir kullanıcı adı girdisi örneğiydi arkadaşlar. Mesela bir sayısal bir örnek yapalım beraber. Bir çift sayı kontrolü yapalım beraber. Çift sayı, tek sayı. Mesela if tabii ki bunu da kullanıcıdan aldıralım. Veya kullanıcıdan aldırmayanı gösterelim size arkadaşlar. Sonra kullanıcıdan aldırırız. İki örnek yapalım beraber. Int x diyelim ve bunu 2'ye tanımlayalım. Int y diyelim ve bunu da 3'e tanımlayalım arkadaşlar. Veya o gerek yok şu anlık. If diyelim. X mod alma işareti arkadaşlar. Eğer mod alma işareti bir sayıyı x'imiz 2. Diyelim ki biz bunu 2'ye böldük. Eğer bunun sonucu 0'a eşitse bu bir çift sayıdır. Eğer bunun sonucu 1 yaptığımız zaman bu tek sayıya eşit oluyor arkadaşlar. Şöyle ki bunu da 3'e böldüğümüz zaman eğer ki bunu biz 3 yapmış olsaydık veya herhangi bir ne olabilir? Mesela bir tek sayı yapmış olsaydık ve bunun sonucu 0 olmuş olsaydı biz bunu tek sayı olmuş olacaktı. Mod alma da bu şekilde oluyor arkadaşlar. Matematikten biliyorsunuzdur zaten. Mod alma işaretimizde yüzde işareti olarak kullanıyoruz. Biz şimdi çift almayı gösterelim. Eşitse x sayısı, x değişkeni diyelim. X değişkeni çift sayıdır. Şunu da göstereyim arkadaşlar. Bunun da güzel bir yer oldu. Şimdi format metodu var arkadaşlar. Format metodu nasıl kullanılır? Bunu burada da göstermiş olayım. Dolar işaretini yazıyoruz. Bu alt ve 4 işaretine bastığınız zaman çıkan bir işaret. Aynı anda. Bunu nasıl kullanırız? Burada x değişkeni çift sayısıdır. Siz yazdırmak istiyorsunuz ki Bunu yazdırmak istiyorsunuz. Yani 2 şuraya yazdırmak istiyorsunuz diyelim ki. Burayı yazdırdığımız zaman x değişkenini çift sayıdır yazdırmış olacağız. Ama biz burayı 2 yazdırmak istiyoruz. Onu nasıl yapıyoruz? Süslü parantezlerle x'i tanımladığımız zaman buranın x'in değeri, yani 2 değişkeni, buraya sildim tabii ki doğru bir argüman olması için, 2 sayısı çift sayıdır yazdıracak. Else buraya da diyelim ki console write line, bunu da format metodu kullanalım. X sayımız tek sayıdır. Şimdi eğer x sayımız tek sayıysa burası çalışacak. Eğer çift sayıysa burası çalışacak. Zaten x sayımız 2. Zaten burasının çalıştığını hepimiz biliyoruz. Çalıştıralım. 2 sayısı çift sayıdır çalıştı fark ettiyseniz. Biz buraya format metoduyla değişkenin yazdığımız değeri, tanımadığımız değeri buraya yazdırmış olduk. Görüntü bakımından güzel gözüküyor. Bunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Programlamalarınızda, uygulamalarınızda. Bunu da böyle göstermiş olduk. Diyelim ki biz oraya 3 yazdık. Şöyle 3 yazalım. Ve bunu böyle tanımlayalım. Tabii şuraları değiştirmemiz gerekiyor şimdi tek yaptığımız için. Şöyle değiştirelim. Ve 3 sayısı tek sayıdır olarak oldu. Burada da tek sayı kontrolü yapmış olduk 3'e bölerek. 3'ün modunu aldık. X sayısının 3'e bölünmüş modunu aldık ve bu 0 eşit olduğu için tek sayı olmuş oldu. Bu da böyleydi arkadaşlar. Bunu şimdi kullanıcıdan aldıralım. Kullanıcıdan aldırmış versiyonu yapalım. Onu da beraber görelim. Bir sayı giriniz. Bir sayı giriniz dedim. Int dedim, x dedim ve bunu convertledim. Direkt bunu gösterdiğim için bir daha yazmıyorum arkadaşlar, zaman kaybetmemek için. Siz kendiniz yazın ama böyle böyle hızlanacaksınız. Programa bağlı kalmayın. Console write line dedim. Tekrardan. Mesela bunda bir sayı giriniz dedim yine.
Pardon. Şöyle yaptık. Buna da int y diyelim. Bunu da tanımlayalım int'e. Böyle bu şekilde yapmış olduk. İki tane hem x için hem y için kullanıcıdan değer almış olduk bu şekilde. Şimdi if else'imizi oluşturalım. X eğer çift sayı kontrolü yapıyoruz burada. Diyelim ki bu 2'ye bölünsün ve bunun cevabı 0 olsun. Aynı zamanda şöyle bir şey oluşturalım. Aynı zamanda y'yi de kontrol edelim arkadaşlar bu şekilde. And komutunu öğretmiştim size nasıl yazıldığını. Bu da arkadaşlar shift ve 6 ile kullanılıyor. İki tane ampersand işareti deniyor buna arkadaşlar. Bunu da bilin. Ampersand işareti kullanarak and yazabiliyorsunuz. Bunu da şöyle tanımlayalım. Ve bunu da y'yi de kontrol edelim burada. Y'miz de tek sayımız olsun. Bunu da 0'a eşitleyelim şöyle. Console write line bunu da tanımlayalım. Format metodunu öğretmiştim. Bir diğer örnekte bunu kullanalım burada. X sayısı çift sayıdır ve y sayısı tek sayıdır dedik. Bunu kapattık. Else dedik. Pardon. Console write line dedik. Bunu da kapattık ve bunun içine de dedik ki bir daha format oluşturduk. Şöyle dedik. X sayımız, x sayısı tek sayıdır ve y sayısı çift sayıdır diye tanımlamış olduk. Şimdi kullanıcıdan veri aldırdık burada x için. Y için burada kullanıcıdan veri aldırdık. Ve bunları bu if else içinde, if içinde şartlarla burada x'in çift sayı olduğunu, burada y'nin de tek sayı olduğunu kontrol ettiriyoruz. Eğer bunlar tek sayı veya çift sayı değilse x tek sayı oluyor ve y sayı da çift sayı oluyor diye bir program oluşturmuş olduk arkadaşlar. Başlat dedik.
Bir sayı yerinize ilk başta x değerimizi tanımlıyorduk. Buna 2 diyelim. Bunu da 3 diyelim. X sayısı çift sayıdır ve 3 sayısı tek sayıdır dedi burada. Bakın, burada 2 tanımlamayalım. Burada 22 tanımlayalım. Burada da 15 tanımlayalım. 25 pardon. Bakın farkındaysanız yanlış değer girdim ama burada yanlış değer girdiğim için 22 sayısını ilk başta çift sayı şey yapmıştık. Program else çalıştı burada fark ettiyseniz. Bu komutumuz çalıştı. Böyle mod alma, işte şart tanımlama gibi uygulamaları if else içinde uygulamış olduk. Şimdi switch case'e gelelim arkadaşlar birlikte. Switch case'imiz de şu şekilde oluyor. E, ilk başta şunu bir geri alalım. Seçim diyelim buraya. Şimdi switch case'de şöyle arkadaşlar. Aynı if else mantığında. If else kullanmak yerine bunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Birden fazla opsiyonunuz varsa ve bunları daha iyi bir şekilde deneyimlemek istiyorsunuz ve görmek istiyorsanız programınızda bu switch case kullanımını öneririm size. Şimdi switch case'in içinde switch'e geliyoruz ve bunun içine seçim değerini tanımlıyoruz. Bu seçim değeri oluşan değer eğer çalıştığı zaman, burada bir değer aldığı zaman case değerleri çalışmış olacak. Case mesela. Diyelim ki burada case değerlerini arkadaşlar bu arada tek değer atabiliyoruz. Veya bunlar veya char değeri olabiliyor veya normal 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 diyerekten şeyler oluyor. Önceki veri türlerinde tanımlamayı unutmuşum onu. Char değerini hemen şurada hemen bir gözden geçirelim. Char şöyle bir şey arkadaşlar. Char A diyelim buna. Ve buna tek değer tanımlamış olduk. Buna eğer birden fazla değer tanımlamış olsaydık bakın hata veriyor. Buna tek harf, aynen tek harf tanımlayabiliyoruz bunu arkadaşlar. A, B, C gibi değerleri tanımlayabiliyoruz. Büyük veya küçük harf fark etmiyor. Ve bunu arkadaşlar tek tırnakla gösteriyoruz. Bunu da unutmayın. Case için tanımlarken da aynı şekilde tek tırnakla gösteriyoruz. Şimdi burada bunu geçelim. Şimdi burada int seçim dedik. Int seçim. Şimdi int seçim olduğu için biz case'lerimizin değerine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10 girmemiz gerekiyor. Buradaki seçim yani case'lerin başındaki değer oluyor. Biz buraya kullanıcıdan değer alıyoruz. Kullanıcı bir seçim yapıyor. Ya seçimlerde case 1, case 2 veya case 3 çalışacak şekilde ayarlıyoruz. Şimdi mesela diyelim ki case'imiz ne olsun? Bunları tek blok halinde yazalım da kafanız karışmasın ilk başta. Mesela case bunun için ne olsun? Case 1 çalıştı olsun.
Ve bunu tanımlarken arkadaşlar break komutu kullanıyoruz. Her case'i bitirdiğimiz zaman. Çünkü bu case çalışıyor ve diğer case'e geçiyor gibi. Mesela biz bu case çalıştırdık ve program sonlandı. Eğer bir daha bu programı sürekli sürekli kullanmak istiyorsanız while döngüsünü almalısınız. Bunu da döngüler kısmında bu aynı örneği while ile birlikte çalıştıracağız arkadaşlar. Bunu da merak etmeyin. Şimdi case 2 yapalım. Case 2 çalıştı diyelim. Bunu kapatalım ve break komutunu yazalım. Break komutu yazmamızın sebebi arkadaşlar programın daha iyi şekilde çalışması. Zaten bunun komut dizisi break ile beraber çalışıyor. Yani biz break yazmazsak bir hata veriyor case'de fark ettiyseniz. Yani bunun çalışma modülü böyle. Break yazmanız gerekiyor. Yani break de şöyle anlatabilirim. Direkt mesela break yazdığınız zaman program orada sonlanıyor. Yani bir daha program diyelim ki biz bunu çalıştırdık. Biz 2'yi çalıştıramıyoruz. Program burada sonlanıyor. Yani biz bunu çalıştırdık ve bitiyor gibi düşünebilirsiniz. Aynı if else gibi aslında. Biz bu if else burada doğruysa program sonlanıyordu. Else çalışıyor muydu? Çalışmıyordu gibi düşünebilirsiniz. Şimdi case 3 diyelim. Burada case 3 çalıştı diyelim. Bundan sonra artık programı çalıştıracağız arkadaşlar. Bir daha case 4 falan yazmamıza gerek yok. Mantığını anlayın yeterli burada. Şimdi çalıştıralım o zaman. Bir seçim yapmıştık. Nerede bir problemimiz var? Şeyi kapatmayı unutmuşuz. Pardon. Switch'in süslü parantezini de kapatalım. Bunlara dikkat edin. Şimdi buraya alalım ve hem yazımızı hem de programımızı görelim. Bir sayı girelim burada. Şimdi 1 dedik. Case 1 çalıştı ve program sonlandı fark ettiyseniz. Kapattım. 2 dedim. Enter'a bastım. Case 2 çalıştı dedim ve program tekrardan sonlandı. 3 dedim. Case 3 çalıştı ve program sonlandı. Bu şekilde tanımlamalar yapabiliyorsunuz arkadaşlar switch case'in içerisinde. Switch case de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şunlara bakalım. Else if'lere bakalım arkadaşlar beraber. Şimdi if else'i görmüştük. Peki else if nedir? Yani else if eğer if'teki doğru değilse bir alttakine, bir alttakine ve bir alttakine bakıyor. Bunu sağlıyor arkadaşlar. Şöyle tanımlayalım. Nasıl bir şey tanımlayalım buna? Yine bir büyüktür küçüktür tanımlayalım arkadaşlar ve bunu bu sefer basit değil de kullanıcıdan aldıralım yine.
X için değer giriniz dedim. Sonra int dedim. X dedim. Tabii ki bunu convertlememiz gerektiğini söylemiştim. Console writeLine'in default değeri string olduğu için. Sonra bir daha console dedim. Hatta şu anlık buna gerek yok. Bir daha kafanız karışmasın. Buradan bir tanımlayalım. Sonra dedim ki hatta yapalım ya, daha güzel bir örnek çıkacak gibi. Int tanımlamadan önce bir console write line'imizi tanımlayalım. Buna y değeri giriniz. Şöyle tanımlayalım. Int diyerek de y değerimizi kullanıcıdan almış oluyorum. Şimdi x değerimizi kullanıcıdan aldık, y değerimizi kullanıcıdan aldık. Her şey çok güzel. Şimdi x büyükse y'den dedik. Console write line dedik. Bunu da format metoduyla daha da güzel bir hale getirelim programımızı. Sonra süslü parantezimizi kullanıyorduk fark ettiyseniz. Süslü parantezimizin içine değişkenimizi yazıyorduk. X dedik. Burada ne şartı kontrol ediyorduk? Y'nin x'ten büyük olduğu şartı. X, hatta buraya y diyelim. Y süslü parantezimizde x tanıyalım. X'ten büyüktür diyelim. Else if buna da diyelim ki y bu sefer x'ten büyük olsun. Bunu da diyelim ki console write line dedik. Şunu sildik. Bunu da format metoduyla tanımlayalım. Sonra burada ne demiştik? Y x'ten büyük demişiz zaten. Pardon, çok pardon arkadaşlar. X y'den büyükse dedik. X y'den büyüktür. Veya bunlar nedir arkadaşlar? Birbirine eşittir, değil mi? En sonunda da else if yazmamıza gerek yok. Çünkü başka bir opsiyon kalmadı. Ya x y'den büyük ya y x'ten büyük veya x iki sayı birbirine eşit olabilir.
Bu opsiyonları burada else if şeklinde kontrol edebiliyorsunuz. X ve Y sayıları birbirine eşittir. Şimdi böyle bir programımız var. Burada X ve Y'nin X ve Y büyük, Y'den büyük mü? Y X'ten büyük mü? Veya bu iki sayı birbirine eşit mi? Else if şeklinde kontrol ediyoruz. Else if'i bir daha anlatıyorum bu program üzerinden. Şimdi if yazdık. If eğer bu doğru değilse direkt buna geçiyor arkadaşlar. Bir daha yanlışsa else'e geçmiyor yani. If eğer bu doğru değilse else if'e geçiyor. Bir sonraki komut bloğuna. Eğer biz burada bir daha else, bir daha else, birçok else if tanımlamış olsaydık, eğer bu else if'lerden herhangi biri doğru değilse en sondaki else if'i çalıştırıp eğer o da yanlışsa en son else gelecek. Yani biz bu iki şeyimiz de yanlışsa, argümanımız yanlışsa direkt else çalışmış olacaktı. X için değer girelim şimdi. Değerimiz ne olsun? 60 olsun. Tamam. Y değerimiz için ne olsun? Y değerimiz için de 90 olsun. 90 60'tan büyüktür çalıştı ve bu ilk if bloğumuzdu. Çok güzel. Şimdi burayı tanımlayalım. X dedik. X için değer giriniz. Şimdi bu komut bloğumuzu deneyelim. Bakalım çalışacak mı? Buna 80 dedim. Tamam, X için. Buna da 50 diyelim. Bakın 80 50'den büyüktür dedi. Yani bu komut bloğumuz çalıştı. Tamam. Şimdi bu iki komut bloğumuz da yanlış olsun. If ve if else if. Yani biz else bloğunu nasıl çalıştıracağız? İki değer de 50 olsun. 50 ve 50 sayıları birbirine eşittir. Fark ettiyseniz dediğim şekilde çalışmış oldu. İlk argümanda if ilk programımızı yazdığımızda 90'a 60 demiştik ve if çalıştı. 80'e 50 demiştik. Else if çalıştı ve en sonunda da 50'ye 50, 50 ve 50 sayıları birbirine eşit olduğu için else bloğumuz çalışmış oldu. Zaten başka bir opsiyon, başka bir olasılık yok arkadaşlar. Bütün olasılıkları değerlendirmiş olduk else if ile birlikte. Else if, switch case ve if else'leri bu videomuzda anlatmış olduk. Diğer videolarımızda döngüleri anlatmış olacağım ve sonraki videolarımızda dizilere geçeceğiz. Bu şekilde devam etmiş olacağız arkadaşlar. Bugün de bu kadar da dinlediğiniz için teşekkürler.